Federasyonu olarak bizim gençliğimizin çağdaşlığından, demokratlığından ve Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkmasından zerre kadar kuşkumuz yok. Ve bunun atalarından, genlerinden geldiğini biliyoruz. Ve bir şey daha biliyoruz ki bizim gençliğimiz atasında olduğu gibi her şeyden önce düşüncesinin temelinde insan var. İnsan olarak insana bakıyor, insana insan olarak değer veriyor. Dolayısıyla da karşıdakinin kimliğine göre değil, insan olarak değer veriyor. Eğer kimlikler üzerinden bir sistem kurmaya çalışırsanız, insanlara kimlikler üzerinden yaklaşmaya çalışırsanız, orada insanlık adına çok ciddi bir katliamın ortamını oluşturmanız kaçınılmazdır. Dolayısıyla da eğer insana insan olarak bakabiliyorsak, insana insan olarak yaklaşabiliyorsak, o zaman biz demek ki aydınlanma, karanlıkla aydınlık arasındaki savaşı kazanmışız demektir. O nedenle biz her zaman yılmadan, bıkmadan diyoruz ki biz insana insan olarak yaklaşıyoruz ve insanın da hak ettiği değere ulaşabilmesi için, insanın da hak etmiş olduğu yaşam alanına ulaşabilmesi için sonuna kadar mücadele edeceğiz, etmeye de devam edeceğiz. Şimdi ne yazık ki bu pencereden baktığımızda aslında son zamanlarda çok da iç açıcı bir takım gelişmelerin olmadığını da görüyoruz. Ve bugün aydınlanma anlamında, Cumhuriyet'in değerleri anlamında yol kat etmesi gereken kurumların bugün hangi amaçlarla kullanıldığını da görebiliyoruz. Bakın, eğitim kurumları birer bilim yuvası olması gerekir. Eğitim kurumlarının bugün Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti'ni